Tekrardan merhabalar. Medeni Hukuk'ta ikinci videomuzdayız. Bu videoda yorum türlerine bakacağız. Sadece yorum türlerini inceleyeceğiz. Medeni Kanun birinci maddesinde hukukun özünü ve sözünü geçen dersimizde, ilk dersimizde yorumlamıştık. Sözüyle ve özüyle uygulanacağını söylemişti. Hatta küçük bir tekrar mahiyetinde şöyle söyleyebiliriz. Yani sadece hükümde yazan kelimenin dil bilgisi anlamıyla vardığımız sonuç yeterli gelmeyebiliyordu. Yeterli gelmiyordu. Aynı zamanda biz onun özünü de bulmamız gerekiyordu. Özünü de tespit etmemiz gerekiyordu. İşte o sözüyle ve özüyle uygulamanın yorumsal yönlerine bakacağız. Yani bugün hakim önüne bir uyuşmazlık geldiğinde uyuşmazlığın doğasını çok iyi algılamak ve taraflara uygulayacağı hükümlerin de bu uyuşmazlığın özüyle, bu uyuşmazlığın içeriğiyle doğrudan uyuşması gerekecek. Bu uyuşmada tabii ki mevcut uyuşmazlığı çözmek üzerine kurulu bir uyuşma olmak zorunda. Dolayısıyla bakalım şimdi yorum türleri dedik. İlki yasama yorumu gördüğünüz gibi türlerini öncelikle, sonra da bir süreç olarak yorum nasıl yapılıyor, hakim yorumu nasıl ilerletiyor bunu konuşacağız. Birinci yorum türümüz yasama yorumu. Yasama yorumu 1924 Anayasası ile 1961 Anayasası dönemleri arasında uygulanmıştır. Peki neden bu iki anayasa dönemi arasında uygulanmıştır? Çünkü biliyorsunuz ki sevgili arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi'nin varlık sebebi kanunların anayasaya uygunluğunu denetlemektir. Dolayısıyla ortada bir anayasa mahkemesi olmadığı zaman mevcut kanunların anayasaya uygunluğunu denetleyecek de bir özel mahkeme bulunmaz. Anayasa Mahkemesi'nin olmaması kanun koyucunun koymuş olduğu kanunları daha bunu yargı aşamasına taşıyamadığımız için kendi kendine yorumlaması sonucunu doğurur. Yani koymuş olduğu kanunu eğer yasama organı kendisi değerlendiriyorsa, yani bir aykırılık itirazı geldiğinde bu itirazın yerinde olup olmadığını yine kendisi inceliyorsa buna yasama yorumu denir. Yani halk itibariyle kendin çal, kendin oyna diyebiliriz. Burada akılda kalması açısından böyle bir tabir kullanabiliriz. Nitekim 1961 yılına gelindiğinde 61'de ne kuruluyor? Anayasa Mahkemesi kurulduğu için artık 61'den sonra bu görev Anayasa Mahkemesi'ne geçiyor ve Anayasa Mahkemesi'nin temel görevi de bu saatten sonra artık yorum yapacak merci olarak yer alıyor ve kanunların anayasaya uygunluğunu denetler hale geliyor. Şimdi ikinci yöntemimiz yargı yorumu. Yani bizim esasında Medeni Kanun'un ilk maddesinde bize vurgulanan yorum yargı yorumudur. Yani mahkemenin içerisinde yapılacak olan yorum. Mahkeme hakiminin uyuşmazlığı çözmek için uygulayacağı hükmü ele alıp sonuca ulaşması Yargı yorumudur. Biz şimdi birazdan yargı yorumunun içeriğini konuşacağız. Yani hakimin nasıl yaklaşmak zorunda olduğu yargı yorumuyla ilgilidir. Üçüncü yorum türü ise bilimsel yorum sevgili arkadaşlar. Bilimsel yorum dediğimiz ise aslında çok da güzel bir burada ifade de var dikkat ederseniz. Yargısal yoruma temel olma özelliği bulunur. Çünkü sonuç olarak hakimler mevcut bir olayı yorumlarken kanun hükmünün içeriğine girip bu hükmün amaçsal olarak, öz olarak, kanunun tümüyle sistematik olarak, birazdan türleri de konuşunca göreceksiniz, metodu pardon konuşurken göreceksiniz, uyuşmasını aramak ve incelemek zorunda. En çok ne yardımcı olur peki burada? En çok bilimsel içtihatlar yardımcı olur. Yani profesör, doçent, doktor bu gibi araştırma görevlilerinin, araştırma insanlarının, bilim insanlarının hazırlamış oldukları makaleler ve kitaplar mahkeme hakimlerinin bir uyuşmazlığı çözme konusunda ona nasıl yaklaşması gerektiğini çeşitli doktrinsel görüşlerle, doktrinsel açıdan inceleme fırsatı verir. Dolayısıyla bilimsel yorumlar yargı yorumlarının aslında temelidir demek abes olmaz. Dolayısıyla 3 tane temel yorum türü vardır. Bunlar yasama yorumu günümüzde uygulanmıyor. 61'de Anayasa Mahkemesi'nin varlığı sebebiyle. İkincisi yargı yorumu, esasen bunu alacağız. Size tekrar söyledim. Üçüncüsü bilimsel yorum. Onun varlık sebebi yargı yorumunun işlerliğine doğrudan ve ciddi bir katkı sunmasından ileri gelmektedir. Şimdi geçelim o zaman yorum metotlarına. Şimdi metotları konuşmaya başlayacağız. Yani buradaki kastımız hakimin süreci nasıl yorumlaması gerektiği, hükmü nasıl algılaması gerektiği, hükmü uyuşmazlığa nasıl eşlemesi gerektiğini konuşacağız. Bakalım şimdi. Evet, ilki subjektif yorum. Genel olarak yorum türünü subjektif yorum ve objektif yorum şeklinde ele alıyoruz. Peki nedir subjektif yorum? Subjektif yorum çok tercih edilmeyen bir yorum türüdür. İlk böyle gireyim. Neden? Bakalım şimdi okuyalım. Subjektif yorum, kanunun yazıldığı dönemde kanun koyucunun bu hükmü koymasındaki amaç ve mantığın araştırıldığı yorum metodudur. Kısacası aslında size subjektif yorum dediğinde sizin hemen şöyle aklınıza gelmesi gerekiyor. İrade yorumu. Ya ne demek hocam irade yorumu? Yani yasa koyucunun bu hükmü koyduğu dönemdeki iradesini yorumlayarak bunu koyma maksat ve gayesini anlamak ve bu mantık üzerinden bir sonuca varmak demektir. Bunun tehlikeli yanları var mı? Var. Eleştirilen yanları var mı? Var. O yüzden subjektif yorum, objektif yoruma göre biraz daha uzak bakılan ve uzak kalınan bir yorum türüdür. Kısacası o dönemdeki, kanunun yazıldığı dönemdeki yasama organının, yani kanun koyucunun, bu yasama organının şartını sadece parlamenter sistem esasıyla söylüyorum. Kanun koyucunun hükmü koymasındaki amacı, yani onun iradesini yorumluyorsak, bu iradeden bir sonuca varıyorsak buna subjektif yorum diyoruz.
Unutmayın demiş. Kanun koyucunun gerçek iradesini arıyoruz. Bakın önemli. Kanun koyucunun gerçek, ne dedim yukarıda? İrade yorumu. Altına istiyorsanız tekrar çizelim bunun. Gerçek irade yorumu önemlidir. İrade yorumunu esas alıyoruz. Ortak kanaatimizdir ki bu o denli kolay değil. Bakın çok önemli. Ortak kanaatimizdir ki bu o denli kolay değil. Kimin ortak kanaati? Sizinle benim ortak kanaatim. Siz de orada düşünüyorsunuz ve diyorsunuz ki bu kolay değil. Yani kanun koyucu 1920'lerde koyduğu bir hükmü 2020'lerde 100 yıl sonra biz nasıl yorumlayacağız diyorsunuz. Bu mümkün mü? İşte siz de aynı şeyi söylüyorsunuz. Bu mümkün belki ama kolay değil. Zira bizim kanun koyucunun iradesini ararken onun yerine sanki onun iradesiymiş gibi kendi irademizi koymayacağımız ne malum? Çok doğru bir soru değil mi? Yani sonuç olarak siz o dönemin iradesini sorgularken aslında kendi iradenizi koyarsınız o iradenin yerine. Dolayısıyla onu aslında günümüze ilişkin hükümlerle eşlemeye çalışırsınız. İşte bunu yaparken aslında subjektif yorum yapmamış oluyorsunuz. Eleştiri bu yönden. Biraz sonra göreceğimiz objektif yoruma gidiyorsunuz. Yani ister istemez bunun çok mümkün olmaması sizi objektif yoruma sevk ediyor. Dolayısıyla tespiti zor bir yöntemdir demiş. Bakalım objektif yorum ne diyor? Objektif yorumdaki objeye dikkat ediniz. Bakalım onu nasıl burada bir algılama yapacağız. Hükmün yazılmış olduğu dönemdeki koşullar ile günümüz koşulları birbirinden farklıdır. Zaten biz de subjektif yorumu buradan eleştirmedik mi biraz önce? Evet. Haliyle tarihsel bir yorum yaparak irade irdelemek anlamsızdır. Tabii buradaki tarihsel yorumdan kastı o güne bağlı kalarak anlamında. Yani o günü esas alarak günümüze bir sonuç bağlamak anlamsızdır demeye çalışıyor. Günümüz şartlarından bağımsız bir yorum, tam da benim ifade ettiğim gibi, hüküm uygulanırken uyuşmazlığın doğasını çözmekten uzak olur. Öyledir. Gerçekten öyledir. Yani bundan 100 sene önceki koşullar aynı mıydı ki sen o günkü iradeyi alıyorsun ve günümüze uyguluyorsun? Doğru değil mi? O zaman sıkıntı. Peki fakat bu yöntem kanun koyucunun iradesinden uzaklaşıldığından fazlasıyla hakimin kanaatine bırakılmış olması yönünden eleştirilir. Şimdi bu sefer de subjektif yorumun tersine farklı bir eleştiri geliyor. Çünkü subjektif yorum ne diyordu? Kanun koyucunun iradesine bağlı kal. Peki objektif yorumda nereye geliyorsunuz? Bir nevi ondan kopuyorsunuz. Tamam, o döneme bakıyorsunuz ama o dönemi esas alarak bir karar vermediğiniz için buradan ne sonuç çıkıyor? O dönemdeki iradeden koparak günümüzde hakim biraz daha kendi kanaatleriyle bir şeyleri çözmeye çalışıyor sonucuna varıyorsunuz. Objektif yorumun eleştirildiği yerde bu. Yukarıdakinin eleştirisini yapmıştık. Bunun da eleştirisini bu şekilde vermiş olalım. Ama objektif yorumun da kendi içerisinde tür olarak iki tane türü var. İkincisi çok daha akla ve mantığa uygun ki günümüzdeki yorum, kanunun uyuşmazda uygulanması konusundaki yorum o ikinciden yapılacak. Şimdi göstereceğim.
Bakın burası önemli. Objektif yorumu çok daha net algıladık. Çünkü iki tip objektif yorum olduğunu burada göreceğiz. Objektif yorumu da kendi içerisinde iki başlıkla ele alıyoruz. Söylediğim gibi birincisi objektif tarihi yorum. Bakın ilki objektif tarihi yorum. Şurada hemen tarihin altını çizelim. İkincisi objektif zamana uygun yorum. Bu ikisi arasındaki farka dikkat. Birinde gerideyiz, birinde günümüzdeyiz mantığıyla bakacağız. Şimdi okuyalım. Burada subjektifin aksine hükmü koyanın iradesi değil, hükmün konulduğu andaki koşullar ele alınır. Bakın subjektif yorumda iradeyi ele alıyorduk. Burada koşulları ama gene o tarihteyiz. Yani gene 1920'deyiz. Anlatabiliyor muyum? Ama subjektif yorumda 1920'de kanun koyucunun kafasındayız. O iradeyi anlamaya çalışıyoruz. Objektif yorumun tarihi yorumunda ise o günün koşullarını ele almaya çalışıyoruz. Fakat yine dikkat ederseniz yine yetersiz. Yine yetersiz. Devam. Hükmün konulduğu andaki anlamın günümüz koşullarını karşılaması çoğu zaman pek de mümkün değil. Anlamsızdan vurgum aslında tam da burası. Şimdi ikincisine bakalım. İkincisi ise objektif zamana uygun yorumdur. Bu metot hakim metottur. Buradaki hakimden kastı yani kabul edilmiş olan genel olarak akademinin de üzerinde durduğu yargı organlarını oluşturan hakimlerin de üzerinde bulunduğu ve onu elin üstünde tuttuğu ve daha çok yolunu bellediği yoldur. Hukukun yaşayan bir mefhum olmasıyla ilişkilidir. Gerçekten de böyledir. Yani hukuk her gün gelişir, her gün yeni koşula ayak uydurur. O zaman sen yeni koşula ayak uyduruyorsan hükmü ne o dönemin iradesine sabit kalarak sonuca vardırabilirsin ne de o hükmü günümüzle ilişkilendirebilmek için o günün koşulları senin için yeterli olur. Buna dikkat etmek lazım. Buradaki mevzu şudur. Konulduğu zamanla bağı kopar ve günümüzdeki anlamına bak. Bakın çok güzel. Konulduğu zamanla bağı kopar ve günümüzdeki anlama bak. Yani diyor ki kop 1920'lerden gel günümüz tarihine. Bu kadar. Dolayısıyla zamana uygun yorum, tekrar söylüyorum. Birazdan anlatacağım o metodun işlerliğini görürken bakacaksınız ki hakim hep aslında günümüzde kalıyor ve günümüz koşullarını esas alıyor. Şimdi o zaman yorum usulüne başlayalım. 8 aşamalı bir usul bu. Çok çok uzun bir usul değil ama bugünkü ders sadece yorum yöntemleriyle bitecek. Dersler bu şekilde gidecek çünkü bazen tek bir konu üzerinden, bazen ise birçok konunun bağlantısı dolayısıyla birbiriyle ilişkili olarak ilerleyecek. Bugün sadece yorum. Yani yorumla ilgili hiçbir eksiğiniz kalmaması için bir tek bu konuyu ele aldık. Bakalım. Bir, ilk yapım önce hükmün sözü üzerinden ilerlemek gerekecektir. Nitekim hakim böyle yapıyordu. Geçen derslerde Sayın Dural'ın da kitabından bir örnekle ifade etmiştik bunu. Orada bunu not olarak da geçmiştik. İşte çimlere basmayın ifadesini hatırlarsınız. Burada sadece ayakla kuvvet uygulamayın değil, herhangi bir şeyle çimi yok etmeme durumu vardı ama bu ikinci yaptığımız yorum sözden değil, özden çıkardığımız sonuçtu. Sözün dediği basma ama yeterli olmuyordu ve diyordu orada özü de yorumla. Yani neyi aslında vurgulamak istiyor, senden neyi istiyor? Sadece basma fiilini değil, çime zarar vermeme mantığını istiyor. O zaman sözle başlasak da, yani sözün üzerinden ilerlemek gerekse de tek başına Belirleyici değil ama yorum metodunun usulü birinci aşama sözle başlar. Önce bir sözü algılıyoruz. Önce dil bilgisinin bize söylediğini bir hakim olarak biz algılamamız lazım ki uyuşmazlığın da doğasıyla arasındaki ilişkiyi kurabilelim. Dolayısıyla önce sözü algılıyoruz. Devam. İkinci aşamada öz. Şimdi bakalım, öz kanun sistematiğinde yatmaktadır. Yani siz diyor bir hükmün dil bilgisinden vardığınız sonucu hükmün sistematiğinde, yani pardon kanunun tamamında ki temel mantıkla ilişkilendirmek zorundasınız. O yüzden tek başına sözü orada kıstırıp kapatamazsınız. Orada onun çerçevesini çizip onu sınırlandıramazsınız. Kanunun tamamında edindiği anlama bakmanız gerekir ki buna sistematik yorum da diyorlar arkadaşlar. Bu tip isimleri göreceksiniz. Ben onu isimlendirmekten ziyade usul içerisinde anlatmayı tercih ettim. Daha akılda kalması açısından. O zaman öz dediğimiz şey kanun sistematiğinde yatar. Bu sebeple hakim miras hukukunda yer alan bir hükmü, kişiler hukukunda hısımlık, aile hukukunda mal rejimi gibi diğer hükümler ile ilişkilendirmeden bir sonuca varamaz. Yani diyor ki aslında siz bir hükmü uygularken sadece hükmün kelimeleriyle ve o cümlenin size bahsettiği manayla bağlı değilsiniz. Bağlısınız ama o yeterli değil. Daha doğru ifade budur. Ne yapmam lazım? Diğer kanunun sistematiğinde yer alan hükümlerle ilişki kurman lazım. Şimdi hısımlıktaki alt soy, üst soy ve o derecelendirme sistemi olmasa mirasta hiç zümre sistemi ortaya çıkabilir miydi? Hayır. O zaman miras zümrelerinin esası aile hukukundaki hısımlığa dayanmaktadır mesela. İşte uyuşmazlıkta da böyledir. Yani kitabın birçok yerinden esaslara dayanarak ilerlemek zorundasınız. Bu da kanun sistematiğinde özü bulmak söz konusudur diyor. Üçüncü aşamaya geldiğim zaman bu noktada bazı mantıksal çıkarımlar yapmak gerekebilir. Bu sebeple hakim zıt kanıt, evleviyet, örnekseme gibi yöntemlerden yararlanabilir. Yani tamam, buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Yani subjektif yorum biraz sıkıntılıydı farkındaysanız. Objektif yorum esas aldık. Özellikle ikinci türünü esas aldık. Yani zamana uygun yorumu esas aldık. Şimdi günümüz koşullarını değerlendiriyoruz. Tamam, güzel. Önce kanunun sözüne baktık. Evet, yani buna lafzi yorum demiştik hatırlarsanız. Bir önceki derste konuştuk. Fakat sözün kendisi tek başına yeterli olmadığını kanun söylüyor zaten. Ve diyor. Ve öze bak. O zaman öze bakarken de sistematik bir sonuca varmaya özü algılamak için sistematik yorumdan yararlandık. Çünkü amacımız belli. Uyuşmazlığı çözmek. O yüzden bu sisteme bakmak zorundayız. Şimdi işte bunu yaparken diyor, hükümleri okurken bazı mantıksal çıkarımlar yapmak gerekebilir. Çünkü arkadaşlar bakın burası çok önemli. Neden önemli? Sevgili arkadaşlar, sevgili dinleyenler, bazen kanun içerisinde bazı şeyler yazılmaz. Neden yazılmaz? Bu kanun değil mi hocam? Yani emredici değil mi? Bunun hükümlerini benim yazması lazım ki ben hakkımı, hukukumu bileyim. Şimdi doğru ama bazen bak ben ifademe dikkat edin. Yazması gerekmez. Bu çok bambaşka bir şey. Yazmaz demiyorum. Yazması gerekmez. Nasıl yazması gerekmez? Çünkü Sana der ki A, B, C gibi 3 durum için D gibi bir şeyi uygulayacağız der. Şimdi biraz böyle anlatıyorum ki akılda kalsın. Bakın şöyle kısaca söyleyeyim. A, B, C gibi 3 duruma D gibi bir sonuç uygulayacağız diyor. Tamam mı bak? Biraz böyle mantıksal ilerleyelim. Zaten konuştuğum şey de o mantıksal çıkarımlar. Peki şimdi siz hatta buna D demeyelim. Bence farklı bir şey yapalım buna. Hani harf dışı bir şey olsun bu. Ya da kullanılmayan bir harf olsun. X olsun mesela. Alfabenin dışından bir harf alayım. Şimdi tekrar söylüyorum. A, B, C durum arkadaşlar. Bu duruma biz X gibi bir sonuç uyguluyoruz. Tamam. A, B, C durumlarına X uygulanır. A, B, C şeklinde olan insanlara X uygulanır diyor. Peki o zaman şimdi A, B, C'nin dışında peki ya D, E, F nerede hocam? Hangi sayfada yazıyor D, E, F ile ilgili? Hiçbir yerde yazmıyor. Şimdi neden yazmıyor? Çünkü yazmasına gerek yok. Yani A, B ve C'ye X uygulanacak diyorsa mantıksal çıkarım yapmak gerekiyor ve ne demek gerekiyor? O zaman D, E, F, G neyse artık alfabenin diğer harflerine X uygulanmayacak sonucuna varman lazım. Şimdi senin kalkıp da bunun bir alt paragrafına D, E, F, G, yumuşak G nokta nokta Z durumlarına X uygulanmaz yazmanın bir kere anlamsız olduğu ortada. İkincisi mantıksal çıkarımın da tam zıttı bir hareket olur bu. Anlatabildim mi? O yüzden bazı şeyleri yazmaya gerek yoktur. Örnek daha nettir aslında, aşağıda da var örnek ama söyleyeyim biraz daha örneği sabitleyeyim sizin için. Mesela farklı cinsler evlenir vurgusundan ne anlıyoruz? Bir kadın ile bir erkeğin olma koşullarına ilişkin bir zorunluluk var. Şimdi burada kalkıp da alta aynı cinsler evlenemez yazmaya gerek var mı? Yok. Şimdi bunu yazmıyor diye biz buna mesela boşluk konusunu ileride konuşacağız. Boşluk da demeyeceğiz. Çünkü aslında o varmış gibi muamele edeceğiz. Biz buna mantıksal çıkarımlar diyoruz. İşte şimdi onları konuşacağız sizlerle. Geriye kalan 5 aşama bu mantıksal çıkarımla ilgili zaten sonra bitmiş oluyor burası. Yani yorum bu şekilde sona ermiş oluyor. Bakalım. 4. Evleviyet. Şimdi yukarıda demiştim bak, hemen şöyle bir gelelim. Zıt kanıt, evleviyet, örnekseme. 3 temel durum var. Önce evleviyete bakalım. Evleviyet öncelik anlamında geliyor. Çok basit. Örneği de aslında açık. Aklınızda kalacak. Evleviyet düzenlenen durumun bu durumdan daha önemli durumlara da haydi haydi uygulanma. Zaten hayli hayli denir ona, L ile konuşuyoruz ama doğrusu haydi haydidir. Haydi haydi yani mesela işte diyorsunuz ki ya işte sokakta arkadaşına yürüyorsun. Ha bu durumda bu var. O bu böyleyse bu haydi haydi böyledir canım diyor. Şimdi haydi haydi böyledir dediğin durum daha üst bir durum için aslında geçerli değil mi? Demek ki daha hafif bir duruma bakıyorsun, bunu yapıyorlarsa demek ki diyorsun ki daha ağır durumlara bunu haydi haydi yaparlar. Şimdi demek ki burada öncelikle o evleviyet noktası biraz daha anlaşılır hale geldi bence günlük olaydaki örnekle. Misal hafif ihmal sorumluluğunun olduğu bir durumda ağır ihmal halinin de olacağı açıktır. Ya şimdi şöyle basit bir yaralamanın sorumluluğu kanunda var mı? Ceza yasasında mesela basit yaralamanın cezası var mı? Var.
Peki basit yaralama suçunun cezası varsa sen hiç kanunu okumasan bile şunu der misin? Daha ağır yaralamalara, hatta ölüme de daha ağır sonuçlar da bağlanmıştır. Dersin değil mi? İşte o zaman bunu bu şekilde çıkarım yapabiliyorsan buna evleviyet hükmü deniyor. Evleviyet hali deniyor. Yani değil mi? Mesela çok güzel örnek. Hafif ihmal sorumluluğu olduğu bir durumda ağır ihmal halinin olacağı açık. Tamam. Yani dolayısıyla senin daha hafif durumları daha ağır durumlara karine teşkil ettiğini sonucuna varabiliyorsan bu evleviyet dediğimiz durumdur. Haydi haydi onda zaten öyledir sonucuna varıyorsun. Bir diğeri kıyas. Kıyas, kanunun belirli bir olaya ilişkin hükmünü kanunda düzenlenmemiş benzer bir hadiseye uygulamak anlamına gelmektedir. Bakın dikkat edin. Şurası önemli. Kanunda diyor bir olaya ilişkin hüküm var. Mesela A'ya diyor X uygulanacak diyor. A gibi bir duruma X gibi bir hüküm uygulanacak diyor. Ama diyor mesela B kanunda düzenlenmemiş. B gibi bir durum kanunda yer almıyor. Fakat A'ya çok benzer olduğu için hakim bu diyor ki ya bu B A'ya ne kadar benziyor yahu diyor. Ama B ile ilgili hiçbir şey de yazmıyor kanunda. Ha diyor o zaman mantıksal çıkarım yapalım. Madem bu B hali A haline çok benziyor, o zaman ben B'ye de X'i uygularım geçerim diyor. Anladık mı? Dolayısıyla burada birbirine çok benzer olması lazım. Mesela alt tarafta örnek var. İşte taşınır, taşınmaz. O zaman taşınır hükümleri çok benzediği için taşınmazlara da uygulanabilir. Kıyas yapabiliyorsunuz. Mesela yine boşanma ve şey örneğini alabiliriz. Boşanma ya da işte evliliğin feshini diyorsunuz o zaman boşanmada uygulanan bu hükümler kıyasen evliliğin feshine de uygulanabilir diyorsunuz. Alt tarafta örneğini görüyorsunuz zaten. Ama çok dikkat edin, burada benzerlik olmazsa olmazımızdır. Yani benzerliğin olması esas, benzerlik olmazsa bu hükümler uygulanmıyor. Kıyas uygulanmıyor. Taşınır taşınmaz örneğini vermiştim. Burada da bu örneği görüyorsunuz. Bakın taşınır satışına ilişkin kuralların kıyasen taşınmaz hükümlerine de uygulanması buna verilecek bir örnek. Kıyasla böyle bir durum var. Altıncıya bakalım. Aynı şeymiş bu. Çok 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 pardon. Çift sayfa olmuş orası. Önemli değil. Şimdi 7'ye bakalım. Zıt kanıt kaldı zaten geriye. Nedir zıt kanıt dediğimiz zaman? Şimdi zıt kanıt, şimdi ne gördük biz? Evleviyet. Evleviyet neydi? Daha alt bir durumun o duruma, daha üstü bir duruma zaten uygulanabilir olmasıydı. Neydi peki kıyas, örnekseme neydi? Birbirine benzer olaylarla ilgili biri hakkındaki bir uygulamanın kıyasen diğerine de uygulanması esası vardı. Tamam. Zıt kanıt durumunda ne var? Zıt kanıt durumunda da arkadaşlar tamamen dışarıda kalan ve durumun tamamen zıttı olan, aksiyle yorum da denir buna, bir durum söz konusu. Zıt kanıtın diğer ismi bu arada bilgilendiriyorum. Ya, not alanlar vardır muhtemelen. Aksiyle kanıt, aksiyle yorum şeklinde ifade edilir. Şimdi bakalım, örneği aslında çok açık, biraz önce de verdim, konuşacağız. Zıt kanıt ise genelde sayma yoluna gidilmiş durumlarda sayılanlara uygulanacak hükümlerin bunun dışında kalan hükümlere uygulanmamasıdır. Daha biraz önce bu konuya girmeden evvel size bir örnek vermiştim. A'ya, B'ye, C'ye X uygulanıyordu. Hatırladık mı? Peki hocam demiştik D'ye, E'ye, F'ye, Z'ye kadar olan durumlara ne uygulanıyor?
Ben de demiştim ki A, B, C'ye X uygulandığı söylüyorsa sayılan şeylerin dışında kalanlara X'in tam tersi uygulanır. Mantıklı mı? Mantıklıysa o zaman mantığın içerisindeyiz zaten. Şu an mantıksal yorum yapıyoruz değil mi? Bu mantıksal yorumdur bunlar. O zaman D, E, F nokta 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 Z'ye kadarki durumlar A, B, C koşulu içerisinde yer almadığından, A, B, C durumları içerisine girmediğinden X'in dışında kalıyor. İşte buna zıt kanıt deniyor. Yahu bunları yazmaya gerek var mı? Yok. O zaman zıt kanıttaki olay da budur. Mevcut durumların dışında kalanlara o durumlara uygulanacak hükmün tam tersi uygulanır. Şimdi okuyalım. Devam ediyor. Şuradan keselim. Emredici hususlarda da bu zıt kanıt esas alınır ve kıyas elenir diyor. Yani kıyasa girmiyorsunuz. Zıt kanıt esas alıyorsunuz emredici hükümlerde. Mesela farklı cinslerin evlenebileceğini söyleyen emredici bir hüküm aynı cinsler için açık bir yasaklama manası taşır. Şimdi siz bu manaya varıyorsunuz. Neden? Mantıktan. Çünkü diyor ki, diyorsunuz hocam kanunda farklı cinsler evlenebilir diyor. O zaman burada ne yapıyorsun? Zıt kanıtla aynı cinste olanların evlenemeyeceğini söylüyorsun. Anlaştık mı? O zaman buna dikkat etmek gerekiyor. Şöyle toparlayacağız biraz ama. Şöyle toparlayacağız. Bakın şurada 7'de toparlayayım. O 8 dediğim durum yukarıdaki çoğuldan kaymış arkadaşlar. Önemli değil. Biz burada kalacağız. Bir tane daha bir durum yok çünkü ama şöyle bir toparlayacağım sizin için. Nasıl toparlayacaksın hocam? Şimdi A daha alt bir durum, B daha üst bir durum. A, B birbirine benzer durumlar ama A hakkında düzenleme varken B hakkında bir düzenleme yok. Şöyle ayırayım onları. Ve ne vardı? Şurada da örneğimiz üçüncüsü. Şu birinci örneğimiz, şu ikinci örneğimiz, şu da üçüncü örneğimiz. Bir daha bakalım şimdi. Dedim ki arkadaşlar A daha alt bir durum, B daha üst bir durum. Alt bir durumla ilgili olan mevcut bir durumun biz gördüğümüz zaman ne deriz? Haydi haydi B'ye de uygun. Bu öncelik ilişkisi. Yani burada bahsettiğimiz evleviyet haline dikkat etmek gerekiyor. Şöyle yazamadım. Evleviyet. O zaman evleviyet neydi? Evleviyet şuydu. Bir durum için var olan bir durumun, koşulun ya da sonucun, hükmün de diyebiliriz. Bir durum için var olan bir hükmün o durumdan daha ağır, o durumdan daha yüksek olan bir duruma da haydi haydi uygulanmasıdır. 2. Bir durum için var olan bir hükmün ona çok benzeyen bir durumla ilgili de uygulanmasından bahsediyorsak biz buna örnekseme ya da kıyas, kıyasen uygulama adını veriyoruz. İşte taşınır, taşınmaz. Boşanma, evliliğin feshi. Yukarıya ne demiştik? Hafif ihmal, ağır ihmal. Yaralama, ölüm mesela demiştik. 3'e geldiğimiz zaman neydi? Belirli durumlar için var olan bir hükmün Bu durumların dışında kalan durumlara tam zıttıyla uygulanması. O zaman A, B, C'ye X'i yap diyorsa D, E, F gibi durumlara X'i yapma sonucuna varıyorsan buna da zıt kanıt denmektedir. Güzel oldu. Böylece yorum usullerini, özellikle mantıksal yorum üzerine biraz daha durdum. Çünkü ÖSYM'de ve üniversitelerin fakültelerindeki soru tiplerinde genel olarak bu üçü birbirine karıştırılabilir durum arz eder. Tanımlar üzerinden giderseniz, burada verdiğimiz tanımları yaparsanız ve bu son taraftaki biraz daha ben örneklerimi bu şekilde harfler, sayılarla ilişkilendirerek aklınızda kalmasını sağlayacağım. Yani mantıkla ilişkilendirmeye çalışacağım. Bu şekilde vurguladığımızda herhalde daha akılda kalıcı olur diye düşünüyorum. Son olarak yorum usullerini tekrarlarken bir önceki dersteki notlarınızla da ilişki kurunuz. Çünkü bağlantılı ilerleyecek. Burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.